Sonunda çikolata, sonunda yalnız kaldık. Bir şeyler atıştırma zamanı. Ne kadar lezzetli.
Nice.
Jane, ne o elindeki? Çikolata mı? Ben de bir tane alabilir miyim lütfen? Paylaşmak mı? Üzgünüm Samantha ama bu sefer değil. Ne? Paylaşmak istemiyorsun? Kendim alacağım o zaman. Hadi ver şunu bana. Hayır. Ne yaptın? Vay be, çikolatan çikolata çeşmesini aktive etti. Artık ikimize de yetecek kadar var. Ağzım sulandı. Hadi başlayalım. Limon mu? Ekşiden nefret ediyorum. Benim de kocaman bir lollipopum var. Ayrıca ek olarak gökkuşağı tozu da var. Bir dahaki sefere şanslı olursun Jane. Ben başlayacağım. Ne kadar büyük. Şimdi onu çikolatalı yapalım. Güzellik. Ve gökkuşağı tozunu da unutmamalıyız. Pekala, tadına bakalım. Bu çok lezzetli. Harika. Ne kadar şanslı. Senin sıran Jane, yavaşlama. Tamam. Jane, bunu yapabilirsin. Başaracaksın. Belki çikolatayla o kadar da ekşi olmaz. Deniyoruz.
Oh no!
Hayır. Dışı tatlı ama içerisi çok ekşi. Çabucak yemeliyiz. Ah zavallı Jane. Artık yapamıyorum. Samantha, çikolatalı limonlarından bir ısırık ister misin? Hayır, kendin ye. Of, ne pahasına olursa olsun yiyeceğim.
Oh my.
Vay be, ama lollipopum çoktan bitti. Vay canına Jane, neredeyse bitirdin. Vitaminleri ne kadar sevdiğini hemen görebiliyoruz. 3 deyince 3. Vay be, benim Happy Meal'im var. Burgerlere ve patateslere bayılırım. Ay, bunlar tavuk pençeleri mi? Bunu nasıl yiyebilirim ki? Hadi sen başla Jane. Tamam, seve seve. Ne güzel bir koku. İşte burger, işte patates kızartması. Onunla başlayacağım. Çikolataya batırıyoruz. Bu kesinlikle patates için en iyi sos. Hepsini bir kere de batıracağım. Bu ne kadar lezzetli olacak. Çikolata patatesleri mükemmel uyuyor. Ay, leziz. Gerçekten lezzetli görünüyor. Tamam, burger senin sıran. Vay be, gerçek bir çikolatalı burger. Vay be, bu çok lezzetli. Daha fazla çikolata ihtiyacımız var. Böylesi daha iyi. Dünyanın en güzel Happy Meal'i. Jane'i nasıl kıskanıyorum bir bilseniz. Çünkü çok lezzetli. Of, görünüşe göre benim sıram. Tamam, çikolata her şeyi daha iyi yapabilir. Sadece daha fazla çikolata ihtiyacım var. Iy, yine de iğrenç.
Tamam, ne olursa olsun. Hiç çiğnenmiyor ama. Hayır, sanırım şimdi kusacağım. Biri hazır. İkincisini daha çabuk bitireceğim.
Oh my God. All right, all right, all right.
Yutuyorum. Ay, tadı hala dilimde. Onu kapatmam gerekiyor. Evet, çikolata, sen benim kurtarıcımsın. Evet Samantha. 1, 2, 3 açıyoruz. Yaşasın, sosisli sandviçim var. Hayır, bu çiğ balık mı? Neden yine ben? Afiyet olsun Jane. Çikolata, lütfen durumu kurtar. Pekala, asıl mesele onu koklamamak. Tamam, sanırım iyiyim. Sadece nefes almayacağım ve her şey bitecek. Hey Jane, bu korkunç. Aa!
What's the matter with you? You!
Oh, hazır. Gülmeyi bırak, ye artık. Kolay. Konu sosisli sandviçlere gelince bana iki kez sormanıza gerek yok. Çikolatalı sosisli sandviç. Hep böyle beslenmem keşke. Bugünün en iyi yemeği bu gibi. Samantha ne kadar şanslı. Ben de sosisli sandviç istedim. Ama o daha şanslı. Ahududu kekleri. Ben onlara bayılıyorum. Yaşasın. Ne? Soğan olmasın. Oh Samantha, soğan mı var? Ben başlasam iyi olur. Kekleri çikolataya daldırırız. Ha evet, çikolatalı muffin. Bundan daha iyi olamazdı. Bir tanesiyle doymayacağım kesin.
Awesome!
İşte bu hazır. Sanki hiç yokmuş gibi. Şimdi bir kere de iki tane batıracağım. İki kat daha lezzetli. Of, keşke ben de bir kek alsaydım. Üzgünüm Samantha, bu sefer değil. O kadar lezzetliler ki benim için bile yeterli değil. Bu çok lezzetli. Leziz. İzlemeyi kes artık. Sanırım soğan seni bekliyor. Ben ağlamıyorum. Bu sadece bir soğan. Fena kokuyor. Burada çikolata bile güçsüz. Yemek zorunda kalacağım. Başka çarem yok. Ah, ne kadar iğrenç. Bu tadı hiçbir şey saklayamaz. <laughs> Onu gerçekten de yiyor. Son dilim. Of. Vay canına, sanırım hazır. Hayır, soğan yüzünden şimdi nefesim çok kötü kokuyor. Affedersiniz. Samantha, dişlerini fırçalaman lazım. Cidden mi? Acı biber mi? Bende ise şekerden spagetti var. Çok şanslıyım. Aa, Samantha, seni kıskanmıyorum. Önce sen başla. Tamam. O kadar da acı değil belki. Hallederim. Sadece onu çikolataya batırıp yerim.
Hatta çıtır çıtır bile. Sıcak bir atıştırmalık mı? Durma sadece. Komik değil Jane. Tamam, ne olursa olsun hepsini bir kere de yiyeceğim. Daha fazla çikolata al ve devam et.
Yes!
Vay be, kendine acımıyorsun hiç. Başardım. Hayır, ağzım yanıyor. Acilen suya ihtiyacım var. Of, of. Patlayacağım şimdi düşünmüştüm. Senin sıran Jane. Sorun değil. Sadece spagettilerime çikolata sosu eklemek için çubukları alacağım. Tadına bakalım. Ne kadar lezzetli görünüyor. Çok fazla çikolata olamaz. Böylesi daha iyi. Ne kadar lezzetli. Tüm gün onları yemeye hazırım. Yine de çikolatalı spagettiden daha iyi bir şey yoktur. İşte bu. Burada ne var? Yaşasın bu marshmallow. İstiridye mi? Of, ben deniz ürünlerini hiç sevmem ki. Evet Samantha, hadi sen başlasan iyi olur. Of, nefis. Sanki yine ateşin etrafında kamptaymışım gibi hissediyorum. Marshmallow, çikolata daha iyi bir kombinasyon olamaz resmen. Bu inanılmaz derecede lezzetli, duramıyorum. En azından bir dilim tatsaydım. Hayır, tüm hepsi sadece benim. Nefis. Sanırım istiridyeler seni bekliyor bu arada. Bununla çikolata bile işe yaramayacak. Of! Vay canına, sümüklü bir şey gibi görünüyorlar. Ve tadı sümük gibi. Iy, ıy. Bunu yemeyeceğim. Bu böyle olamaz. Çabuk ye. Ben de izleyeceğim. Hayır. Tamam. Dayan Jane. Bunu yapabilirsin. Iy, berbat. Bakalım en son kim gülecek? <laughs> Ne? Bakalım.
All right, all right, all right.
Bunlar ahtapot mu?
What?
Olamaz ya. En sevdiğim M&M's kurabiyesi. Hey, önce ben alabilir miyim? Nasıl istersen. Vay canına, çok güzeller ve çok lezzetli kokuyorlar. Hemen çikolataya. Onların daha da güzel olabileceğini hiç düşünmemiştim. Aha, bu delicesine lezzetli.
Awesome!
Gerçekten mi Jane? Hiç olmazsa bir kurabiye alabilir miyim? Ne? Hayır, hepsi benim. Ve hepsini bir kere de yiyeceğim.
Aa, evet, eşsiz bir tat resmen. Hey Samantha, yemeğini unutma. Of tamam. Ay, koklayalım. Berbat kokuyorlar, istemiyorum. Ye hadi. Özür dilerim ahtapot. Ben sizden daha kötüyüm. Ay, berbat bir şey. <laughs> Son dedim, son pislik. Ay, onu yuttum. Bu tat asla dilimden gitmeyecek. Nasıldı, sevdin mi? O zaman Rapapa kanalına abone ol. Yakında görüşürüz.